Baba sana dedim buraya gelmeyelim diye ya. Bu restoran hiç güzel değil. Oğlum ne yapalım, burası da böyle bir restoran. Neyse boş ver, gel evimize gidelim. Tamam baba, sen ne dersen o. Ya baba, e, burada otobüs beklemek yerine şuradaki restoranda mı gitsek ya? Tamam hadi gel gidek. Hadi oğlum ya, iç şu çorbanı. Geç kaldık eve ya. Hadi çabuk. Tamam baba, kızma ya, kızma. İçeceğim şimdi. Oğlum hadi gel yemeğe, geç kaldın. Tamam anne, e, şu bilgisayardaki işlerim bitsin geliyorum. Yemeğini yediysen okula git. Ya gitmek istemem ya, gitmek istemiyorum, yeter ya, bıktım okuldan ya, bana ne ya, gitmeyeceğim ya. Git, gideceksin. Sınıfta kalırsan var ya, seni babanın eline vereceğim, seni döver ha. Anladın mı? Gideceksin. Şimdi git okuluna. Git. Tamam anne ya, gideceğim gideceğim. Bağırma ya. Bağırmaya gerek var mıydı? Gidiyorum şimdi. Hadi görüşürüz.